Nereye geldik? Evet, kadersel sistem. Şimdi kadersel etkiler, olaylar deyip duruyoruz değil mi? Bunlar nedir? Belli olaylar böyle kuşaklar boyunca etki yaratıyor insan üzerinde. Şu ana kadar bazılarına değindik zaten. Ama özellikle belli olaylar çok büyük etki yaratıyor. Tamam. Burada hepsi yok bu arada yani. Hepsi bunlar değil ama ben böyle bir genel bir resim oluşsun diye şey yaptım. Bunları ekledim ama yani genel terimlerle bazılarını geçtim. Örneğin düşük dedik ki bütün hamilelikleri annenin dahil sisteme. Dolayısıyla siz mesela anneniz 2 tane düşük, 3 tane kürtaj yapsa 5 kardeşin eksikliğiyle yaşıyorsunuz ve hayatınız boyunca hep o 5 kişinin eksikliğiyle yaşıyorsunuz ve hep onu başka insanlarda arıyorsunuz. Ve bazıları da onlarmış gibi davranabilirler size. O yüzden mesela siz koşulsuz bir şekilde bağlanırsınız o kişiye. Sevgiliniz olabilir, arkadaşınız olabilir, iş arkadaşınız olabilir. Ama o kişi size öyle hissetmiyordur ve siz onu kardeş yerine koyarsınız ama o size zarar verecek bir şey yapar. Sonra siz niye oluyor dersiniz, başka birisine yeniden bağlanmak istersiniz. Bu eksiklik hep hissedilir. Burada çocuk aslında bir şey taşımasına gerek yok. Anne baba, anne özellikle tabii bu olayı anlatmıyorduysa çocuğa doğru yaşta ya da o çocuklarını kaybetmenin ya da onlardan vazgeçmenin sorumluluğunu almadıysa annenin tavrına bağlı biraz bu etki yani. Tamam. Anne eğer onun yasını tuttuysa çocuğunu kaybetmenin ya da çocuğundan bir şekilde vazgeçmenin, tamam mı? Kürtajda tabii babanın da etkisi oluyor. Üstlenmesi gereken sorumluluklar var. Dolayısıyla eğer böyle bir şey yapılmadıysa, o bir travma olarak kaldıysa çocuk bu sefer annenin o çocukları hatırlayamaması nedeniyle onları çocuk hatırlamak zorunda kalıyor sürekli. Yani kardeş eksikliğinden daha büyük bir şekilde onu hissediyor. Bunun bir takım etkileri oluyor çocuğun ve annenin hayatında. Her şeyden önce anne hayatta kalan çocuklarına ya da hayatta olan çocuklarına bu olaylar olmadan önceki kadar sıcak ve merhamet, yani yakın hissedemiyor. Tamam. Mesafeli ve soğuk olabiliyor. Erken ebeveyn ölümleri en önemli olaylardan bir tanesidir ve ne kadar erkense o kadar önemlidir. Yani 6 aylık bir çocuk ya da doğumda ölmüş bir çocuk en büyük etki yaşıyor hayatı boyunca ve bütün kaderi boyunca ve kendisinden sonra gelecek kişiler üzerinde. 3 yaşındayken tabii ki yine çok önemli. Ama 13 yaşındayken 3'e nazaran daha az önemli. 23 yaşında hiç etkisi yok sistemik olarak yani. Tamam. Yani annesinin, yetişkin bir insan annesini babasını kaybettiğinde 18'de olabilir, 17'de olabilir. Yine burada şeye dikkat etmemiz lazım. Evrimsel olarak baktığında 17 yaşında bir çocuk ya da 27 yaşında bir çocuk ya da 35 yaşında bir insan hayatta kalma becerilerini çoktan geliştirmiştir. Anneye bağlı değildir. Ama yeni doğmuş bir bebek en büyük bağımlılığı vardır ve hayata katılmak, tutunmak için çok daha fazla anneye ihtiyacı vardır. Her açıdan yani. Psikolojik olarak, bedensel olarak bir sürü açıdan. Dolayısıyla etki daha büyük, tamam mı? Boşanma önemli, çocuk üzerinde önemli tabii her şeyden önce. Bu da yine ne kadar erkense o kadar önemli. Ama dediğim sebepten yine. Aynı sebepten burası geçerli. Eğer anne baba 2 yaşında ayrıldıysa çocuk daha fazla etkileniyor bundan. Ve kendisiyle ilgili bir şey gibi hissediyor bunu falan filan. Onu ayrıca etkiliyoruz, inceliyoruz. Öldürme yahut öldürülme dedik. Her ikisi de yani önemli bir şey. Bunun dediğim gibi hiç hangi sebepten olduğunu hiç saymıyoruz. Sadece öldürme de öldürme. Her türlü ihanet, ağır suçlar işleyen kişi ve maruz kalan kişiler etkileniyor. Göçler, savaşlar, katliamlar, etnik çatışmalar. Bunlar zaten yine kitlesel açlık, yokluk, yoksunluklar çok büyük etki yaratıyor. Özellikle bir toplumda bir açlık yaşandıysa sonraki kuşakların besinle ilişkisi, hayata güvenle ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Çok ağır ölümcül hastalıklar ya da çok hayat boyunca süren hastalıklar etkili oluyor çünkü onların birilerinin bakması gerekiyor. Kendinden vazgeçerek birilerinin hastalığını üstleniyorsa ya da annesiz babasız gibi hissederek büyüyorsa bunlar etkiliyor. Kayıp ve eksik insanlar, bunların hepsi çok önemli. Şimdi, evet, buraya kadar sorularınız var mı? Ben hızlı hızlı anlatıyorum ama sonuna bıraktığım için.